Bu kadar pahalı olur şey gelmiyor ya. Bir ekmek bu kadar mı pahalı? Bu kadar pahalı olur mu ya? Şu kadarcık ekmek bu kadar mı pahalı olur? Bu kadar pahalı ekmek mi? Şu patatesin fiyatına bak. Patates bu kadar pahalı olur mu?
İyi günler. Buyurun matmazel.
İyi günler. Ben bir erkek takım elbisesi diktirmek istiyorum da.
Tabii. Kumaşlarımızı göstereyim hemen.
Ölçü kağıdımı evde unutmuşum da. Ben daha sonra tekrar gelirim. Teşekkürler.
Rica ederim. Bekleriz.
İyi günler.
Şuradan şuraya kadar.
İzleniyoruz. Bence dağılın.
Mişa.
Tatya?
Mişa?
Rüya gibiydin gene.
Başkente görevle döneceğini yazmıştı Celil. Ne zaman döndün?
Akşamüstü geldim şehre. Hemen banyo yapıp sana gelmek için hazırlandım.
Ya. Halbuki ben seni bugün çarşıda gördüğüme yemin edebilirdim.
Keşke daha önce gelebilecek vaktim olsaydı. En azından sana bir şey kalacak vaktim olurdu.
Benzettim herhalde.
Beni çok özlediğini biliyorum. Hadi gel, arabam dışarıda bekliyor. Bir şeyler içmek için kaçıracağım seni.
Bana gidelim. Rahat rahat konuşuruz.
Tamam. Seyit'in evde mi kalıyorsun?
Evet, Seyit ve Celil'in yokluğunda ev sahibi benim.
Hay hay. Cephede zaman farklı akıyor. Kimsenin eline kalem almaya ne takati var, ne de zamanı. Ama Celil'e kötü bir şey olsaydı mutlaka haberi gelirdi. O yüzden haber gelmemesi de iyi bir haber.
Evet, haklısın. Petro da öyle söylüyor.
Sık görüşüyor musunuz Pedro'yla?
Uğruyor arada. En son şuraların yanına güneye gitmeden önce uğradı. Şuranın kız kardeşi nişanlanıyor.
Şu anda burada değil yani.
Hayır.
İyi. Bu ara Pedro'dan uzak dur. Eve girip çıkmasın.
Neden?
İsyancılarla işbirliği yaptığı yönünde istihbaratlar var. Onlara para yardımı yapıyor. İkili oynadığından şüpheleniyoruz.
Petro mu isyancılarla işbirliği yapıyormuş? Bu hayatımda duyduğum en saçma şey.
Bana ya Tatya. Bildiğim şeyler var.
Mümkün değil. Petro isyancıların hedefindeki adamlardan biri. Ailesi Çar'a en yakın asillerden biri Mişa. İsyancıların düşman saydığı kişilerden o.
Durum açıklanamayacak kadar karmaşık.
Ama sen yine de benim dediğimi dinle.
Petro gibi zengin bir adam niye isyancılarla işbirliği içerisinde olsun ki? Onlar ancak yoksul askerleri ve subayları kendi taraflarına çekmeye çalışıyorlar. Hatırlasana. Sizler bunun böyle olduğunu söylediniz. Hatta uzun uzun konuştunuz masada.
Evet öyle. Ama düzen değişirse de Petro kendini garantiye almaya çalışıyor. Neyse. Ben daha fazla senin kafanı karıştırmayayım. Geç oldu hem yorgunsun sen.
Kesinlikle Petro'nun ikili oynadığına inanmıyorum.
Peki ama lütfen konuştuklarımız aklının bir köşesinde olsun. Tamam mı? Bak ben uzun süre buralarda olacağım. Bir şeye ihtiyacın olursa da Petro'dan önce bana gel. Olur mu?
Olur.
İyi geceler. Güzel gece için teşekkürler.